I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Ufuk. Arkadaşlar güzel bir maç. İyi seyirler.
Yorulursun ya, o kadar adam vurmak ne? Normal değil. Beyler bir dörtlü var.
Üstte bir squad.
Sağa alsanıza, ben sola alayım. Adamlar da herhalde önünüzde olacak beyler. Büyük ihtimalle. O tarafa doğru gidiyorlar en son.
La kaç puan gerekiyor abi yani üçe kadar? Senin bu yedi yüz altmış yedi ya.
Ee, elli altmış puan herhalde belki. Ya da yüz puan ya.
altmış O zaman o olur abi elli altmışta ya.
yüz puan.
Adam var mı ya?
Abi biri şuraya geçti bak.
yüz puan olur.
Şunun arkasında abi.
Ee, Ufuk.
Bu arada hasarla falan alakası yok puanın kanka. Daha yeni yirmi iki puan aldım. dokuz yüz hasar vardı.
Ya kanka onlar hepsi şehir efsanesi ya. Alakası olmuyor harbiden. Onlar e, görüntü işte ya. Hasar vermişsin falan. Etkili olduğunu düşünmüyorum onların ya.
Fişek var abi.
Vay. Aha M iki yüz kırk dokuz geliyor kanka.
Hadi.
Challenge is coming.
Drop kovalarız kanka. Kanka sana M dört vereyim gel. Kardeşim al.
Ay bir bırak onu, şuradan geçeyim ya. Eyvallah. Ee, scope. No scope. Adamlar Can, e, Ufuk. Heh gördüm tamam. Senin olduğun yere geliyor Can bir tanesi.
Şurada abi orayı baydım.
Biri yan binamda.
Biri öldü abi direkt.
Diğeri bu önündeki.
Bomba. Ya adam gelmiş Ufuk. Ya kanka.
Lan nasıl oluyor?
Yani ben arkadayım, loot yapıyorum.
Bot mu? Ne o?
Kanka ben senin varsın sanıyorum. Karşıda bitirdim bunlardan bir tanesini.
Tamam da senin tipine gelmiş oğlum adam nasıl duyacak ki?
Ya, yok yok karşıda adam ya. Ben ona odaklanıyorum abi. Ben yanımda Ufuk var sanıyorum ya.
Evet.
Ya sen gerçekten bot musun ya?
İki kişi ha.
Beni bir saattir burada korkutuyor.
İki aldılar ha. Ufuk ona göre.
Kanka bekleyin ha. Ben uzağım.
O önünde iki var kanka. Arkada da bir vardı. Onu kaldıran vardı bir tane.
Altı indi abi, biri atladı.
Kaçıyorlar, geri kaçıyorlar. Ah içeri girdi. Onlar geri geri mi gidiyor?
Aa, benzini patlatırdık he.
İki... Var abi orada.
Abi nasıl düşmüyorsun ya? Bayıldı o da. Evet. Memo gelmen lazım ona.
Biri daha var abi orada. Bekliyor.
Onun canı az, o gelmek zorunda ona. Aa öldü.
Kaç öldü abi? üç mü öldü?
Çatıda çatıda.
Yo yo, son bir kaldı.
Ersin abi.
Memo da onu vurdu. Bitti. Let's go. dört x var.
Ha, bugün için diyorum.
Yemeyiz. Evet. Halledelim.
üç level kask var burada.
O abi kastı. Abi şeye geçelim buraya. sekiz x buldum.
Geçelim beyler.
Geldi, bug geldi abi. Önümde.
Ya.
Abi canı bir ya.
Nerede?
Şurada. Diğeri de sağda. İki kişiler.
Sağda derken? Ha.
Balkon ev abi sonda.
Senin olduğun tarafta kimse yok değil mi?
Yolun karşısında abi. Şurası.
Tamam.
İçeri girdi.
Tamamdır. Birazcık rahatsız edersen göreceğim ben adamları. Önümde biri. Oh, bu ne lan? Seni botçuk gibi vurayım da adamlar şüphelenmesin. Aynen burada. Aldım sesini.
Önde balkonda şurada adam. Gördüm. Çatıya çıkıyordu, geri vazgeçtim.
Geziniyorlar. Ha, göstermiyor. Ses vermiyorum ben. Adamlar hiç kıpırdamıyor. Oo, güdümlü reis.
Baygın abi. Bir kaldı. Abi başka gelen var gibi ben kastı.
Ne yapıyorsun? Adamını uyandırıyor o da. Temiz gibi ya. dört x'ten var mı? Verebilirim.
üç x isteyen var mı?
No. dört x istiyor mu?
Yok kanka.
sekiz vereyim mi abi sen? Sniper var mı?
Oo, sekizler bulunmuş. Benim dörde kim bakar ya? Kanka Memo abi sıkıştırıyor beni bir yerlerde ha. Gidelim hemen. Oo, A V M mi?
Kasıyor kasıyor.
Alırım artık sekiz x'i. Çünkü o bir A V M.
Arkamda araç. Aa burada araç durdu. Diğer araca geçtiler.
İnfosu var mı?
Kanka şurada.
Abi sekiz burada.
Oha. Ne oluyor orada ya öyle? Kanka sekiz x'i versenize be.
Bıraktım abi merdivende.
Yukarıda mı? Yuk-
Yukarıda. Geldi.
Merdivende. Okey. Aa! Kanka nasıl düşmüyor adam ya? Ağaç arkası ha. Onu göremiyorum. Tamam.
Süpersin.
Surprise. Hadi gidelim.
O adamdan kanka şeylerine bakalım da lootlarına.
Gidelim mi?
Adamlar var.
Hop be.
Abi alıyorlar.
Hepsi açık.
Çok kalabalık.
Sizde kanka, sizde sizde. Döneceğim şimdi.
Bunları bayağı bir... Kanka burada dur, burada dur. Şurada dur alalım.
Hayır abi, hayır hayır.
Araca bindi abi. Bir baygın.
Gel Memo.
Soldan geliyor biri.
Soldakine çıkalım o zaman, gel. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Taşa gel, taşa gel. Taşa gel. Onları da baygın. Al istersen beni. Of, Memo kaldı. Onlar uyandırıyor biliyor musun?
Baygın var abi. Aynen. Gel, soldan geliyor abi. Bomba geldi.
Şu an yeni kaldıracak.
Oo canıma.
Yeni kaldıracak. Tam şurada kaldırıyor. Bomba atarsan kanka. Direkt bomba. Direkt bomba oraya.
Ufuk alsana.
Aldım abi. Cam basmadım.
Burada, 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 burada.
Geliyorum.
Burada bombala kanka orayı.
Sağa geçti abi.
Tamam, canımı basıyorum.
Eve girdi.
Bombam kalmadı benim.
O da o da eve girdi abi.
Adamların bombasını alacağım. Tamam, burada bir tane buldum.
Cam basıyorlar onlar da.
Hmm. Ufuk patlat kardeşim iki üç tane. Adamsın sen. Kanka bir kaldı. Dışarıda.
Dışarıda abi. İki var abi.
Can az. Helal.
Kanka Ufuk, Ufuk da.
Burada abi, burada. Hele.
Tamamdır. Ne buldular acaba? Ee, avuk var, sekiz x var beyler. Güzel kardeşlerimiz.
A V M var mı kanka sende? Burada A V M var, gel.
Bende A V M var.
Tamam.
Eyvallah.
Çektim.
Bizim teker gitmiş. Memo seni arabadan nasıl ayırdılar öyle ya? Memo sen ne yapıyorsun?
Ben ya.
Abi araç var. O Cihan tepesinde abi.
Can tepesi mi? Sonunda ya. Alan var ya başka bir yere verirse patlatırım kendimi.
Tepeye çıktı abi.
İrem Çamlıca selam Ersin kardeş. Demin bir oyun oynadım. Rastgele takımla e, takımla öldüler. İki Arap takım bitirdim. Helal, nasıl böyle sprey atıyorsun diyorlar. Sırrı Ersin Yekin askerleri olmak dedim. <laughs>
İki araç varmış abi.
Araçtan alanındayız bu arada. Kime sıkıyorsunuz?
Geliyorlar.
Kanka e, şeyde ya Rozhok var ya. Rozhok tepesindeydi. Nereye gitti onlar? Evet yine alandayız ama ucunda. Hiç gelmezler biliyor musun? Hayatta uğramazlar buraya. Drop da alınmadı bu arada. Aa geldi lan.
Patlat abi.
Evet. Helal.
Bir araç daha vardı abi bunlar.
Mermi bitti ya. Bayağı bir taradım da. Nerede?
Abi yan yana dolaşıyordu. İki araç vardı bunlarda.
Ee, yok o biz onun diğerini taradık ya. Buna geçti onlar da. Aa iki araç geliyor beyler. iki araç geliyor. Aa biri bu bizim yeri biliyor galiba. Okey. Sen? Sen de biliyorsun. Geri dönüyorsun herhalde.
O da geri gidiyor.
Diğeri durdu ama ha, kayalıktan çıkacak şimdi bize.
Kanka kalabalıklar ha.
Nereye gitti? Abi onlar onlardan kaçıyor ya.
Ama onlara baktığımızda bakmıyorlar.
Beyler aracı gördünüz mü? Burada. O ne ya?
<laughs>
Böyle bir şey mi var? Neden?
Zıplıyor mu abi? He, geliyor abi.
Baygın aldım.
Biri daha çıkacak herhalde.
Abi aracın içinde mi acaba? Aa, aynen gördüm.
Koşuyor abi, koşuyor koşuyor koşuyor.
Oha kör oldum. Evet geliyor bu.
Kanka şurada adam var.
Heh.
Bayıldı.
Var mı kimse?
Şurada şurada bayılttım.
Tamam kanka gidelim. Önümüzde değil mi adamlar?
Önümüzde abi, ağaçta abi, ağaçta şurada. Baygın mı?
Yok.
Body attım abi sende. Biri daha var abi sanki.
Alabiliyorum buradan. Helal. Burada ağaçta helal. Süpersin.
Diğeri?
Diğerini göremiyorum.
Kime sıkıyorlar ki? Aa, şeyde kulübe ama gözükmüyor kanka. Sana açık adam. Tepede birini gördüm de neyse oraya bakmayacağım. Of arka gelmiş beyler, hayırlı olsun. Bir de şuradan birisi sıksa. Ay su şehri mi acaba ya? Ben canımı nasıl basacağım şimdi? E Memo?
Memo?
Bana bayağı uzaktan sıkıyor.
Memo arka. Kanki adama doğru gidiyorsun.
<sighs> Kanka sağ üst tepe. Tepede adam tepede. Can basacaktım ya, basamadım. Susturuculu sana da sıkıyor bak.
Bana sağdan birisi sıkıyor da.
Aynen abi.
Tepede tepede.
Body shot yedi o. Drop arkası geçti. Ufuk. Aa Ufuk sağda da biri var. Oo.
Abi arkada var kilise.
Aynen aynen burası karıştı.
Abi aracı alıp gidelim mi?
Yok sisle sisle.
Alanda değiller ki, alan kapanıyor. Arka alanda değil. Şimdi gelirken vuracaksınız.
Aynen aynen, alanda değiller. Yeleğe bak ya. on can.
Koşuyor abi.
Arayacağım. Heh gördüm. Buradan.
Ha, alan da olmasa var ya adamlar hiçbir oynamayacak yerinden ha.
Aa alana girmişler. Ufuk. Ufuk gel gel oynayalım oraya.
Ben arka bayılttım abi. İki tane.
Bak ben önden birini düşürdüm de. Yolun karşısına mı geçti onlar? Oo sana atıyorlar. Yelek yok mu harbiden? Ha Ufuk.
Görmedim abi. Ağaçta mı?
Body shot yedi. Şuradaydı.
Ufuk, e, beni takip etsene. O canını basıyor. Gel Ufuk. Sıkıntı yok Ufuk. Köprü altından veya üstünden geçmesin onu.
Şuradaydı abi.
Bence altından gelir.
Altta ses var. Kulübede mi? Kulübede abi.
Aynen. E, onu...
Kanka orası çok açık ya. Sizin sol tarafa gitseniz daha iyi, kulübenin soluna doğru.
Evet evet aynen.
Taşta abi şurada. Can az.
Ha, canım azaldı baya. Ee, benim yelek kalmadı Ufuk. Sağdan çıkmasın adamlar. Dikkat et. Ufuk altı kontrol et, ben üstü kontrol edeyim o zaman.
Abi şunu alsana. Yeleği alsana.
Neredeydi adam? Taşta mı?
Şuradaki taşta abi. Abi kulübe var ha. Arkaya çıkarsa alır bizi.
Tamam. Ha gördüm. Sağ, sağımı kontrol eder.
Yüzüyor herhalde abi.
Tamam. Ah verdiği yere bak. Oha. Ya üf. Tık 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 böyle sıkıyor ya. Aha geldi lan adam. Önümüzde. Aha onlar birbirine girdi. Vurdular onu. Onu bayıltmıştım hatırladım. Onu direkt bitirdi değil mi? Hani bir kişi daha var o zaman onlardan da suyun içinde. Aha gördüm.
Abi canı çok az ya.
Ben o A V M'yi vurmadım mı ona harbiden?
Düşmüyor.
Geldi önümüzde. Ufuk önümüzde. Bir güdümlü atacak. Tamam ölebilir. Helal sana.
Aldım abi onu. Abi yanımda. Benim burada.
Ya ben şu karşıdaki hareket etti zannettim. Aa vurdular. Tamam bir kaldı.
Kulübede abi sende.
Tek bir.
Bomba vereyim mi abi? Üç tane var.
Aa versene. Fullleyeyim orayı. Yat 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 yat. Yat yat düşeceksin.
İçindedir abi.
Tamam şunlar beni korusun.
Helal abi.
Eyvallah. Ne yaşadık ya? Ne yaşadık ya?
Helal. Oy.
O Ufuk senin hareketi de görmüş olduk. Ha, nereden buldun onu?
<laughs>
Şey ya, Royal Pass'tan geliyor.
Artı üç mü?
Aa, ben niye görmedim onu?
Saçmalama.
Memo sen duet
Eksi otuz dokuz mu?
yirmi.
Ay kanka ben yedi yüzüm hala lan.